Sayın Bakanım, <clears throat> Sayın Valim, değerli bürokratlar, bugün değerli Milli Eğitim Bakanımızla birlikte eğitim camiamıza Türk Telekom'un katkılarıyla yeni bir programın, vitamin programının liselere de yaygınlaştırılması için bir protokol imzalayacağız. Eğitim camiamıza, gençlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Değerli konuklar, her şey eğitimle başlıyor. Yol yaparsınız, bina yaparsınız. Bunların bir ömrü var. Taşa toprağa yaptığınız yatırımlar bir süre sonra önemini kaybediyor. Ama insana yaptığımız yatırım ilelebet devam ediyor. Ülkemizin kalkınması, Büyük Ata'nın bize işaret ettiği çağdaş uygarlık seviyesinin üzerine de çıkılması hedefi eğitime, geleceğe yapacağımız yatırımla doğru orantılı. Ulaştırma Bakanlığı olarak iki bin beş yılından itibaren telekomünikasyon sektöründe başlattığımız serbestleşme ve dönüşümle birlikte artık devlet olarak iletişim hizmetlerinden fiilen çekilme süreci başlamış ve böylece de iletişimin ülkenin coğrafi olarak her tarafına, doğusuna, batısına, kuzeyine, güneyine aynı standartta götürülmesi için Evrensel Hizmet Kanunu'nu çıkarmıştık. Evrensel Hizmet Kanunu'nun amacı, ekonomik olmayan yatırımların ama ülkemiz için toplumumuzun bilgi temelli topluma dönüşmesi için elzem olan yatırımları kamu olarak yapmak ve böylece bölgeler arasındaki sayısal uçurumu ortadan kaldırmak. Bu amaca yönelik olarak Türk Telekom da ana görevi iletişim, haberleşme yanı sıra Türk milli eğitimine önemli katkılar sağladı. Türkiye genelinde altmışa yakın okul yapımı, ayrıca tüm okullarımıza geniş bant internet erişimi sağlanması ve hatta bilgi teknoloji sınıfları kurulmasına katkı verilmesi, internet kullanımının okullarda ücretsiz olması da bakanlığımızın Evrensel Hizmet Fonu'ndan sağladığı destekler arasındadır. Bugüne kadar Milli Eğitim Bakanlığı'yla gençlerimizin, yavrularımızın daha iyi yetişmesi, bilgi temelli topluma gidişte bizim en büyük kaynağımız olan gençlerimizin bilgiyle donatılması, bilgisayar okur yazarlığımızın yaygınlaştırılması bakımından beş yüz elli altı yüz milyon T L civarında yatırım yaptık. Helali hoş olsun. Çok daha fazlasını yapacağız, yapmaya hazırız. Çünkü biz inanıyoruz ki buraya yaptığımız yatırım başka bütün alanlara yaptığımız yatırımdan daha verimlidir, daha fazla ülkemize dönüşü olacaktır. Genç Cumhuriyeti kurduğumuz ilk günde Büyük Atatürk, hepimiz hatırlayacağız, İlkokul sıralarında Atatürk, kara tahta ve harfler, o fotoğraf hepimizin hafızasında. İşte orada başlatılan eğitim seferberliği, okur yazarlık seferberliği seksen yıl devam etti. Bugün Allah'a şükür alfabe okur yazarlığında önemli bir noktaya geldik. Yüzde doksanlara geldik. Ama biz cahilliğin belini kırdık, okur yazar olduk, eğitimli bir toplum olduk derken önümüze bir başka hedef çıktı, bir başka sıkıntı çıktı. O da ne? Bilgisayar okuryazarlığı. Bugün bilgisayar okuryazarlığı gelişmiş ülkelerin veya gelişmenin en önemli göstergelerinden biri haline gelmiştir.
O dönemlerde büyüklerin küçükleri eğittiği, öğrettiği alfabe okur yazarlığında bugün durum tersine dönmüş ve gençlerimiz büyükleri eğitir, öğretir hale gelmiştir. Bilgisayar okur yazarlığında en büyük kaynağımız gençlerimizdir. Onun için gençlerimize bu yatırımları yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bir yandan Milli Eğitim Bakanlığımız ülke genelinde ö, sınıf başına öğrenci sayısını Avrupa standardına yaklaştırırken eğitim öncesi, okul öncesi eğitim seviyesini arttırırken bir yandan da bilgi temelli toplum olma yönünde bilgisayar okuryazarlığını, yani internet kullanımını yaygınlaştırmak için okullarımızda çok yoğun bir çalışma gerçekleştirmektedir. Değerli Milli Eğitim Bakanımızı ve ekibini kutluyorum, tebrik ediyorum. Bu yönde gayretlerinden dolayı biz de Milli Bakanlığımıza bu anlamda Türk Telekom'la birlikte her türlü katkıyı geçmişte yaptığımız gibi bundan böyle de yapmaya devam edeceğiz. Bütün amacımız, derdimiz, geleceğimiz gençlerimize en iyi şekilde eğitim hizmeti vermek, onların hiçbir şeyden yoksun kalmaması için gayret göstermektir. Bilgi çağının gereklerini yerine getirilmesidir. Sayın Bakan, değerli konuklar, işte bugünkü bu protokolle birlikte eğitimde içerik konusunda da önemli bir aşamayı sağlamış bulunuyoruz. Bilgi toplumu dediğimiz zaman bilginin üretilmesi, bilginin kullanılması ve bilgiye sahip olunmasını anlamamız gerekiyor. Eğer bilgiye sahipseniz güçlüsünüz. Çağımızın silahı bilgidir. Eğer bilgi yoksa geri kalmış, kalkınmada gerekli gelişmeyi sağlamamış, yarış dışında kalmış ülke olmaya mahkumuz. Onun için bilgiye yatırım yapıyoruz, bilgi toplumuna yatırım yapıyoruz. Eylül, Ekim, Eylül sonu Ekim ayı başlarında yaptığımız onuncu Uluslararası Ulaştırma Şurası'nda ulaşımda olduğu gibi iletişimde de Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedeflerini belirledik. iki bin yirmi üç hedeflerimizde bilgi temelli toplumda yetmiş milyon vatandaşımızın bilgisayar okur yazarı haline gelmesi, bilgi iletişim cirosunun yüz altmış milyar dolara ulaşması ve geniş bant internet erişiminin ülkenin her tarafında evlere en az yüz megabit kapasitesinde ulaştırılmasıdır. Tüm bu hedefler iki bin yirmi üçlerde dünyanın en hızlı büyüyen on ekonomisi arasında Türkiye'nin yer alması için vazgeçilmez hedeflerimizdendir. İşte bugünkü iş de bir anlamda bu yolda atılmış küçük ama anlamlı bir adımdır. Yolları yaparsınız. Eğer o yollarda trafiğiniz yoksa maksat hasıl olmaz. Biz öncelikle ülkenin her tarafına, okullarımız dahil olmak üzere geniş bant internet erişimini sağladık. Geçtiğimiz yılda, bu yıl başında, daha doğrusu bu yıl içerisinde üçüncü nesil cep telefonlarıyla bu iletişim otobanlarını karadan değil, havadan da vermeye başladık. Ve böylece internet erişim kapasitemiz yüzde otuz daha arttı. Başlangıçta bu kapasiteler çok gibi gözükürken bugün artık trafik gittikçe artıyor. Önce altyapı olacak, daha sonra burada trafik olacak. İletişimin trafiği de içeriktir. İşte okullarımıza internet bağlamamız yetmiyor. İçerik de sağlamamız lazım.
Öğretmenlerimize, gençlerimizi, öğrencilerimizi eğitecek yazılımların sağlanması lazım. Vitamin gibi buna benzer içeriklerin bilgi temelli topluma geçişte çok önemli bir görevi ifa edeceğine inanıyorum. Bu program sadece Türkçe değil, birçok dilde hazırlandı. Birçok ülkede de kullanmaya başlandı. Bu öylesine bir program ki bildiğimiz klasik usullerle eğitim yapmıyor. Eğitim adeta öğrenciler için bir eğlenceye, bir zevke dönüşüyor. Görsel yanı, e, canlandırması o kadar güzel. Bu yönüyle de son aylarda, geçtiğimiz ay çok önemli bir ödül aldı bu program. Dünyada en iyi eğitim objesi olarak bu program Vitamin seçilmiş oldu. Bunun öncüsü de Türk Telekom'dur, Sebit'tir. Türk milli eğitimine, gençlerimize, yavrularımıza sağlanmış çok önemli bir hizmettir. Ben tekrar Türk Telekom'u, Sebit'i tebrik ediyorum. Bu programların, bu işbirliğinin milli eğitim camiamıza, ülkemize, geleceği gençlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.